Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün sizlere 2019 yılında İngiltere'de aldığım dil eğitimi ile ilgili tecrübelerimi paylaşacağım. Öncelikle ben 2018 yılının Ekim ayında IEFT fuarlarına katılmıştım. Hatta broşürünü bile saklıyorum, fuar gezi rehberi. Şu anda bu online olarak gerçekleşiyor. Eğer katılmak isterseniz linkini aşağıya bırakırım. Bu şekilde bir sürü okulla ve danışmanlık şirketiyle tanışma fırsatım oldu. Benim fuara gidiş amacım açıkçası Kanada'da bir eğitim almaktı. Ama bu öncelikle bir ay olarak bir dil okulu, sonrasında da yüksek lisans düşüncem vardı. Fakat sonra danışmanlık şirketleriyle görüşmeye başladım. Bu arada arada aşağıya bakacağım çünkü notlarım var burada. Danışmanlık şirketleriyle görüşmeye başladıktan sonra ilk başta dediğim gibi aklımda Kanada vardı. Kanada doları daha ucuz olduğu için. Herkes bana işte seni Kanada'da şuraya gönderelim, Toronto'da şu okul harika, şu dil okulu mükemmel, işte bütçenize hangisi uygun seçelim gibi bana fikirler yöneltmeye başladı. Ben yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 8 tane yurt dışı eğitim danışmanlığıyla görüştüm. Ben Global Vizyon'la gittim bu arada. Çok çok memnun kaldım ve şu anda da yüksek lisans sürecimi de birlikte yürütüyoruz. Çok mutluyum yani onlarla olduğum için. Her neyse, Global Vizyon'da şöyle bir şey yaşandı, onu da anlatayım. İlk gittiğimde böyle öğrenci tanıma seansı gibi bir şey oldu. Yani bana bölümümü sordular, şu anda neler yapıyorum, gelecekte neler yapmak istiyorum, ideallerim neler. Bunlar üstüne konuştuk ve İngiltere'nin benim için uygun ülke olduğuna karar verdik. Bundan sonra öğrenciyi tanıma aşamasını geçtikten sonra İngiltere'de işte giderken uçak bileti Kanada'ya göre çok daha ucuz. Çünkü Kanada'ya 7000-8000 lira gidiş dönüş uçak bileti veriyorsunuz. Ve saat farkı olduğu için zaten alışmanız bir ay sürüyor. Sonrasında bir ayım kalıyordu. Mantıksız geldi. O yüzden İngiltere Brighton'da 2 ay eğitim aldım. Şehir ve okul seçimi konusunda bence öğrencinin idealleri, fikirleri, okuduğu bölüm çok çok önemli. O yüzden bu konuda profesyonellerle çalışmak bence önemli, kendiniz yürütmektense. Onun dışında benim için en uygun şehir Brighton'dı. Brighton o kadar güzeldi ki yani bilmiyorum hiç duydunuz mu ismini. Bir sahil kenti, deniz kenarı, martıları biraz tehlikeli, yemeklerinizi falan çalıyorlar ama gerçekten çok keyifli bir şehirdi. Ben İzmir'de yaşıyorum bu arada. İzmir'den sonra kendimi gerçekten evimde gibi hissettim. Yani sahile gidip gün batımını izliyordum, sabah yürüyüş yapıyordum, denize giriyorduk. O kadar keyifliydi ki hani o yaz tatilini İzmir'de geçirseydim yine aynı şekilde evimde gibi hissederdim. Onun dışında okul seçeneklerine geldiğimizde şehri seçtiniz, ülkeyi seçtiniz tabii ki. Sonra şehri seçtiniz. Şimdi okul seçeneklerine geliyoruz. Bu gerçekten o kadar böyle devasa çeşitler var ki okul konusunda. Bu konuda yine sizin istekleriniz devreye giriyor. Yani siz TOEFL kursuna mı gideceksiniz, IELTS kursuna mı gideceksiniz, Platinum kursa mı gideceksiniz, işte Business English mi yoksa General English mi alacaksınız? Buna göre değişiklik gösteriyor bence. Ben haftada 20 saat genel İngilizce kursuna gitmiştim. St. Giles Brighton'ı seçtim.
Okul seçiminde yanlış hatırlamıyorsam 4 tane okul listesi vardı elimde. Hangisinin benim için uygun olduğuna karar vermeye çalışıyorduk. Ve St. Giles Brighton'a baktığımda karı koca yıllar yıllar önce, şu an hatırlamıyorum yılını, çok küçük bir yerde böyle dükkanda başlamışlar bu okulu işini yürütmeye. Kendileri İngilizce öğretmenleri. Daha sonra büyütmüşler, bu binaya geçmişler. Yani tarihçesi çok hoşuma gitti ve şu andaki binası çok böyle yeni değil, daha böyle tarihsel bir bina. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. İngiliz kültürüne aşığım çünkü. Ve sınıfların camından baktığınızda Royal Pavilion'ı görüyorsunuz Brighton'da. Belki biliyorsunuzdur. Her neyse, ben o yüzden St. Giles Brighton'ı seçtim. Okulu seçtikten sonra yine genel İngilizceyi seçtim, onu da söyledim. Okulu seçtikten sonra sabah ve öğle grupları var. Bu ne demek? Sabah gruplarında saat sanırım 9'da başlıyordu ders ve 1'de bitiyordu. Öğle gruplarında da 1.45'te başlayıp 5.30 gibi bitiyordu diye hatırlıyorum. Ben sabah grubunu tercih ettim çünkü günün geri kalanının bana kalmasını istedim. Yani o kadar İngiltere'ye gitmişim ve sadece okulda aldığım eğitimle tabii ki İngilizcem gelişmeyecek. Yabancılarla konuşmam gerekiyor, kaynaşmam gerekiyor. O yüzden sabah grubunu tercih ettim. Fakat sabah grubu yani ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama öğlen grubuna göre bir tık daha pahalıydı. Onun dışında haftada 20 saat aldığımdan bahsettim. Çalışma izniniz yok. Çünkü sadece lisans, yüksek lisans ve doktor öğrencilerine çalışma izni veriyor İngiltere. Onun dışında konaklama seçenekleri aile yanı, yurt ve otel şeklinde. Oteli asla tavsiye etmem. Kalan bir arkadaşım vardı. Boşa para kaybı olduğunu düşünüyorum. Yurtta evet kalabilirsiniz ama ben kesinlikle aile yanını tavsiye ederim. Bu videonun ikinci partında zaten aileyle ilgili kendi deneyimlerimi anlatacağım. Biz hala görüşüyoruz, mektuplaşıyoruz, arada işte birbirimize fotoğraf gönderiyoruz. Gerçekten çok çok güzel bir deneyim ve ailelerin şu konuda şöyle bir sıkıntı yaşadığını biliyorum. Yani bizim Türk ailelerimizin. Ya işte ben çocuğumu göndereceğim. Acaba bu aileler denetleniyor mu? Çünkü farklı bir kültür haliyle tereddüt ediyoruz. Benim ailem de etmişti. Ama İngiliz hükümeti tarafından denetlendikleri ve bu işi para için yaptıkları için hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani benim bir sıkıntı yaşayan arkadaşım olmadı en azından. Onun dışında siz gittiğinizde mesela siz İngiltere'ye gitmek istiyorsunuz. Fiyatlar gittiğiniz şehre, okula, aldığınız İngilizce eğitimle, konaklama seçeneğinize, sabah mı öğle grubu mu olduğunuza göre değişiyor. Benimki nasıldı? Biraz ondan bahsedeyim. Tekrar burada özet geçmek gerekirse ben İngiltere'ye 2019 yılında 30 Haziran'da buradan uçtum. 25 Ağustos'ta geri döndüm. 8 haftalık bir genel İngilizce eğitimi aldım. Haftada 20 saat eğitim görüyorduk. Zaten bunlardan detaylı olarak bahsedeceğim. Bu haftalık 20 saat eğitimin üzerine okulun böyle ekstra olarak gezileri, birlikte işte yapabileceğiniz etkinlikler oluyordu. Yine ikinci videoda göreceksiniz. Bunlara falan katılıyordum ve öğleden sonra bana kaldığı için bütün günümü arkadaşlarımla geçiriyordum.
Onun dışında konaklamam aile yanındaydı. Tek kişilik bir odada kalıyordum. Banyo ortaktı. Bahçeyi kullanıyordum. Self catering olarak ben rezerve ettirmiştim. Yani ben mutfağı kullanabilecektim. Onların bana yemek yapma zorunluluğu yoktu. Ama ben ailemle o kadar iyi anlaştım ki yani ilk hafta hasta olmuştum mesela ve bana çorba falan yaptılar. Hiçbir şey yiyemiyordum yemeklere alışamadığım için. Bana meyveli yoğurt falan alıyorlardı. Mesela sabah bir uyanıyordum, bana kahvaltı hazırlayıp gitmişler. O yüzden bence bu tamamen hani enerji meselesi. Ben çok şanslı olduğumu düşünüyorum böyle bir aileye denk geldiğim için. Umarım gidecek insanlar için de çok çok iyi ailelere denk gelirsiniz. Neyse, konuya dönüyorum. Uçak biletinden bahsedeceğim. Ben Brighton'a gittiğim için Londra'da Gatwick Havalimanı'na uçtum. Brighton'a en yakın olan, biraz daha güneyde. Ve Gatwick'ten yanlış hatırlamıyorsam 40 dakikalık bir tren yolculuğuyla Brighton'a geldim. Uçak biletini İzmir-İstanbul Gatwick şeklinde aldım. İzmir'de yaşadığım için aktarmalı gitmek zorunda kaldım ve yanlış hatırlamıyorsam 3500 TL gibi bir şeydi gidiş dönüş. Onun dışında sayfayı değiştirelim bir şey unutmamak adına. Tamam, toparlıyorum. 8 haftalık eğitim, genel İngilizce. 8 hafta aile yanı konaklama, tek kişilik odada kaldığımı söylemiştim. Uçak bileti, aynı zamanda ben Fransa'ya gittim. 2 gün sanırım orada kaldım. 3 kere Londra'ya gittim, bir kere Cambridge'e gittim. Aynı zamanda bunlara ek olarak cep harçlığı. Bu çok değişik bir konu. Çünkü gitmeden önce bana şöyle söylendi. Haftada 100-150 pound civarı öğrenciler harcıyor. Ama bu o kadar kişisel bir şey ki. Yani ben çok sosyal birisiyim. İnsanlarla olmayı çok seven birisiyim. O yüzden mesela benim bir haftada harcadığım para 150'yi geçtiği de oldu. 200'ü bulduğu da oldu. Çünkü oraya gidince şöyle bir şey oluyor. Yani düşünüyorsunuz, ben buraya bu kadar para yatırdım. Evde oturmaya gelmedim. İngilizcemi geliştirmek için yabancılarla konuşmam lazım diye düşünüyorsunuz ve haliyle dışarı çıkıyorsunuz. Ve ben sürekli arkadaşlarımla olduğum için dışarıda yemek yemekten dolayı birazcık normal insanlara göre daha sosyal olduğum için biraz daha fazla harcadım sosyal hayat konusunda. Bunların tamamı, tekrar toparlıyorum, biraz uzattım. Eğitim, aile yanı konaklama, cep harçlığı, uçak bileti, Fransa gezim, 3 kez Londra, bir kez Cambridge. Ortalama yanlış hatırlamıyorsam 5000 pound civarı bir para çıktı benden. Ve şöyle söyleyebilirim, eğer İngiltere'ye gitmeyi düşünüyorsanız bu sizin akademik hayatınız için çok çok güzel bir şey. Yani sonunda bir sertifika alıyorsunuz, yepyeni bir kültür görüyorsunuz, bir sürü insanla tanışıyorsunuz. Benim çoğunluk arkadaşım İtalyan ve Güney Amerikalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu çok güzel bir deneyim. Yani belki hayatınızda bir kere sahip olabileceğiniz bir şey. O yüzden böyle bir imkanınız varsa tereddüt etmeden gitmenizi öneririm. Danışmanlık şirketlerine tekrar dönüyorum. Ben Global Vizyon'la gittiğimi söyledim ama size tabii ki hani kesinlikle Global Vizyon'la gidin diyemem. Siz de araştırın, bakın, hepsiyle görüşün, konuşun, düşüncelerinizi aktarın, ona göre karar verin derim. Ben kendi gittiğim danışmanlık şirketinin iletişim bilgilerini de bırakırım eğer bakmak isteyen olursa. Bu video bu kadardı. Videonun ikinci partında dediğim gibi oradaki arkadaşlarım, Sosyal hayat, ailem, ben nasıl geçiniyordum, hangi marketlere gidiyordum, neler alıyordum, market fiyatları nasıl, oradayken nasıl Fransa'ya gittim, bunlardan bahsettiğim bir video çekeceğim. O yüzden o videoyu izlemek için kanalıma abone olup zili açarsanız bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.